Hızır ile İlyas aleyhisselam Hıdrellez günlerinde insanların çizdiği resimlere bakarmış dedi anam. Onları bekliyorum. Geçen yıl sabah uyandığımda anam onlar senin resmini görmüşlerdir demişti. İsteklerini bir gün gerçekleştirirler dedi anam. Ama ben onları resmime baktıklarını görmek istiyorum. Uyumayacağım.
Kızım, bugün Hıdrellez. Bir şeyler çizmiyor musun sen?
Premiumbeat.com.
Aman
İnşallah geç kalmamışızdır. Herkes de erkenden gidip yer kapıyor. Bize de yer kalmıştır inşallah.
Aman buluruz bir yer. Benim bildiğim iyi yerler var.
Aman aman. Geç kaldık size dedim o kadar yer kalmaz diye. Ya yer kalmadıysa ne edeceğiz şimdi?
Ya konuşup durma, bulacağız bir yer. Vır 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 et durma, tamam bir sus gari.
Aman hep erken kalkam diyoruz, geç kalıyoruz. Olmaz ki böyle canım.
Tamam var işte, bir sürü yer var.
40'ta yılda bir pikniğe geliyoruz, o da yer bulamıyoruz. Kadir! Kadir! Gel buraya! Eşyaları indirelim, babana bir yardım et. Kim yakacak mangalı? Vay yemeden gitmeyesice gene gitti. Lan! Gel buraya diyorum. Lan oğlum gel.
Ana o kendine yavuklu bakmaya gidiyor ya.
İyi de kızım gitsin nereye gidecekse. Önce bir yardım etsin de nereye gidecekse gitsin.
Otur şuraya çocuğu.
Ne bağırıyorsun be? Bağıracak bir mi arıyorsun?
Oğlan kolu gitti. Biz burada çalışıyoruz.
E ben de bunu aldım, neydi?
Bu çocuk arabaya. Bunları kime indirecek?
İndir kendi.
Evet, yani.
Sen burada dur. Şöyle seyrediver.
Ben ne edeceğim?
Rabbim bana güzel yavuklu ver. Ya Rabbim, ben yavuklu istemem. Bana çok para ver.
Koşmak istiyorum. Koşmak istiyorum. Koşmak istiyorum. Koşmak istiyorum. Koşmak istiyorum. Koşmak istiyorum. Allah'ım, koşmak istiyorum.
Çocukların uçurtma yarışı başladı. Çocuklar meydana.
Hadi. E bir daha sefer. Abi! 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 Abi!
Ne oldu Saadet?
Eyvallah.
Mercimeğim kile kile. Eyvallah. Ölçerin sile sile. Eyvallah. Biz bir gelin alıyoruz, geçinsin güle güle.
Hey yarenler hey. Eyvallah. Akpınar'ın gazları. Eyvallah. Mavi mavi gözleri. Eyvallah. Pek hoşuma gidiyor benim hanımın sözleri. Hey hoy.
Hey yarenler hey. Eyvallah. Şu Afyon'un çarşısına. Eyvallah. Gündoğa karşısına. Eyvallah. Hiç insana aşık olur mu kapı bir komşusuna?
Hey yarenler hey! Eyvallah. Kuşhanenin kapağı. Eyvallah. İçi dolu yapağı. Eyvallah. Bizim aldığımız kız Akelva'nın topağı.
Hey hoy.
Abi.
Hayır, bilemedin.
Yaşar.
Sana bir sürprizim var.
Abi şunu sen.
Lan oğlum şu yaygıyı da bir düzgünce yayıvereydin. Hiçbir işi tek düz etmiyorum. Her iş bana, her iş bana. İnsan bir ya güzel edersin şu işi.
Ne oluyor kız?
Hiç baba. Baba bu abimi ne zaman ev vereceğiz?
Ne bileyim vallahi. Turşusunu mu kuracağız, ne edeceğiz? Bir işe de yaramıyor zaten.
Ben torun istiyorum torun. Gidip babanla istediğim kızı alacaksın, isteyeceğiz, görecek. Ondan sonra razı olmak zorunda kalacak.
Ben kızım çocukluğunu bilirim. Sümüklünün önde gideniydim.
Sanki senin çocukluğun Cüneyt Arkın gibiydi.
Turnalı. Şatakleşmeyin gari lan. Yatın uyuyun da sabahtan ağaç kırmaya gideceğiz. Hadi bakayım bir. Hadi.
Ben vazgeçmeyeceğim. Sen de benim vazgeçmeyeceğimden eminsin değil mi? Kanatlarım yok benim. Kanatlarım olması lazım. Kanat gerek. Kanat. Kuzum, nasıl uçacağım ben? Uçarsam ölürmüşüm. Tuğçe hocam bana pes etme demişti. Sonra da uçma diyor. Of, of, nasıl uçacağım ben?